Bugün biz Growtopia oynuyoruz. Growtopia'da bir dünya kurduk ve o dünyada bir şeyler yapıyoruz.
Es tabi ben yalnız senden proyum.
Biliyorum ama şu an üstünde kıyafet bile yok.
Adamlardan bir şey toplamak için yapmıştım. Şimdi kıyafetlerimi giyiyorum.
Şimdi hiç hemen giyin.
Ama bakma giyinme odasında.
Tamam, git giyinme odasına. Öldün mü?
Giyiniyorum.
Sonra videoyu nasıl kapatacağız?
Şu an ilk video olduğu için videoyu kapatmayı bile bilmiyor. <laughs> Bak Esat abi şuraya giriyorsun, şu kare düğmeye basıyorsun bitirmek için.
Tamam.
Bak.
Aa, taş.
Giydim. Aa, tümünü giymemişim balık. Hayır Esat abi kırma.
Niye? Alayım. Bir tane de olsun. Hey. Niye böyle koyuyor?
O orada kalacak.
Tamam. <laughs>
Al sen bunu. Kırmızı başlıklı kız o.
Alamıyorum ki.
Envanterin dolu o zaman.
Evet, envanterim dolu.
Bu ne? Siyah pantolon. Siyah pantolon bana daha iyi yakışıyor.
Arda sen ne yapıyorsun? Arda nerede acaba? Aa, bu ne? Çocuklar bakın şimdi. Uçabilseydim size daha iyi gösterirdim.
O benim dev robotum. Yaptığım dev bir lazer atan robot.
Dev robota bakın.
Ama çalışmıyor. Süs olsun diye yaptım. Ve burada da yüzü gözüksün diye yaptım. Bu kadar eziyet işte.
Şimdi kendimi intihar edeceğim. Bakın bakın.
Ben dudağımı kurutacağım.
Aa.
Dudağım kurudu. Şaka şaka kurumuyor.
Aniden düşüyoruz. Gülmeme challenge.
Aa lazer. Çöp kutusuna girecektim.
Aa.
Ding. Çöp kutusu.
Çukurası. Evet sayın seyirciler, bugün gördüğünüz gibi çok eğleniyoruz. Umarım çok fazla like gelir. En az 15 like istiyoruz. 15 bin like istiyoruz.
15.000. Hayır. 15 like gelirse yeni video.
Aynen, 15 like gelirse bu videoya yeni video. Pardon, karıştırdım, çok özür dilerim.
Burası benim tarım arazim.
Az kalsın tüm emek gidiyordu. Ben veremem ki.
Tarım arazisi. <laughs>
Ne yapıyorsun koçum?
Wow, estağfurullah alma alma. Çöp kutusuna ben bazı şeyler atacağım.
Kendimi süper bir çukura atacağım.
Hayır tabi madene öyle girilmez.
<laughs> Komiklik.
Ben bunları aldım. Tarım yapmak için çok küçük. Şaka şaka. Adana kadar bir yer yaptım. Az daha çöpleri alacaktım. Buraya da bir... Burası da başka bir kazı alanı benim.
Beğeni gelsin, beğeni gelsin. Bakın şu ağaçlara.
Adam geldi ve çıktı.
Beğeni gelsin, beğeni gelsin. Bakın şu ağaçlara. Çok güzel bir gün bugün. Hemen alayım, alayım, alayım.
Tohum tohum. Hadi dikelim buraya. Varsa dikelim.
Tamam.
Ha, bunlar büyümüşken bunları alayım. O 18.
Tamam. 200 tane toprağım var biliyor musun?
Ha, o zaman full toprağım var.
Böyle envanterim benim.
Ben kayalardan şey çıkarmaya çalışacağım.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Yarın daha güzel bir video çekeceğiz. O yüzden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.